Bu küçük yuvarlak evlerden birini seç çabuk, nereye atlayacaksın sen?
Ben arkadaki eve atlayacağım kardeşim.
Gitme, arkadaki ev benim, yalan söyleme, onda silah var değil mi?
Hayır hayır kardeşim, iki evde de aynı silahlar var.
Kahretmesin ya, tamam ya, tamam ya.
Sakin ol kardeşim, sakin ol. Bak şimdi adamların içinden geçeceğiz. Şöyle bir at. Lan burası boş.
Lan burası da boş. Beni kandırdın.
Ya seni niye kandırayım? Ben ha silah buldum.
Sen silah buldun, ben bulamadım. Aa, adam tek yemedi adam. Adam hile.
Lan nasıl kardeşim, efendiden intikamını alacağım.
Efendi değil, Türkçesi ölmüş. Türkçesi kötü olan abim benim. Fendi Fendi şarkı var ya, Fendi Fendi diye. O adam beni vurdu işte, vur onu.
Ya tamam, sakin ol. Sakin ol, intikamını alacağım. Oo, arkadan adam vuruyordu, onu da vurdum. Şöyle bir tane. Oo, onu da vurdum kardeşim, intikamını aldım.
Çok şükür ya, bir işe yaradın ya. Bir işe yaradın sonunda ya.
Ya ben ne yaptım kardeşim, benim suçum ne?
Beni kandırdın. Beni kandırdın. Ben senin gideceğin evi seçmiştim. Sen ise beni kandırdın.
Yok vallahi yok kardeşim, neden beni yanlış anlıyorsun? Ben şu an 3 tane kill aldım kardeşim.
Bana ne ya? Hepsi bottu, bana ne?
Ya ne bottu ama kardeşim? Tamam canın sağ olsun, botlar.
Ya botlardı, botlardı ya, botlardı. Botlar tabii ki de hepsi.
Tamam bir şey demedim kardeşim, tamam.
Sus ya. Birlik oynamıyoruz. Bot gibi oynuyorsun ya sen.
Ya of kardeşim, neden? Ya neden benim moralimi bozuyorsun?